Niti, Sanju ile Pari'nin gerçeklerini ortaya çıkarıyor. Parminder, bebeğe neyi söylemek istediğini sorar. Bebe ona, bazen bazı şeyleri bilmemenin iyi olduğunu söyler. Parminder ona, kelimeleri çarpıttığını söyler. Bebe ona, evin idaresini onun üstlendiğin için neler olup bittiğini bilmesi gerektiğini, Pari'yi ne zaman azarlasa, onu korumak için atıldığını, tüm gerçeği öğrendiğinde kendisini ve Neti'yi suçlayamayacağını söyler. Gurvinder gelir ve Neti ile Sanju arasında bir sorun olduğunu düşünüyorum der. Parminder ona, bebenin her şeyi bildiğini ama kendilerine söylemek istemediğini, sadece aileyi korumak istediğini ama bebenin bunu anlamadığını söyler. Bu sırada Pari'nin bilinci yerine gelir. Parminder Pari'ye iyi olup olmadığını sorar. Doktor gelir ve artık iyi olduğunu ve gidebileceğini söyler ve gider. Pari, Neti nerede diye sorar. Chandrika ona, Niti'nin endişeli göründüğünü ve eve gitmiş olabileceğini söyler. Parminder, Pari ve Sanju buradayken nasıl eve gidebilir ki diye sorar. Pari, onun arkasından gitmesi gerektiğini söyler ve gider. Gurvinder onun arkasından gider. Pari odasından çıkar ve Neti ile yaşadığı yüzleşmeyi hatırlar. Monty gelir ve Pari ondan kendisini eve götürmesini ister. Bu sırada Gurvinder, bebeği durdurur ve ona bir şey sakladığını biliyorum der. Bebe ona, ne hakkında konuşmak istiyorsun diye sorar. Gurvinder, Neti seninle çok zaman geçiriyor, o ne düşünüyor der. Bebe ona, Neti'nin Pari ve Sanju hakkındaki gerçeği bulduğunu söyler. Gurvinder şok olur. Bebe Gurvinder'e, Pari ve Sanju'nun evli olduğunu öğrendiğini bunu önceden biliyordu diye söyler. Gurvinder, nasıl diye sorar. Bebe ona, Sanju ve Pari'nin bir çift gibi davrandıklarını ve çok yakın görüldüklerini, Pari'nin Rakesh ile evlenmesine bile izin vermediğini, Neti'nin aptal olmadığını ve Sanju'nun Pari'ye ne kadar değer verdiğini görebildiğini, gerçeğin saklayabileceklerini ama uzun süre saklanmayacağını söyler ve ondan, kendisinin Neti'ye söylemeyeceğine söz vermesini ister. Gurvinder ona, şimdi ne hakkında konuştuğunu biliyorum der. Bebe ona, Neti'nin bugün ailenin önünde Pari'yi ifşa edeceğini söyler. Daha sonra Neti yollarda amaçsızca yürür, başı döner ve bir köşeye oturur. Sanju ve Pari'nin anlarını hatırlayarak ağlar. Yağmur yağmaya başlar ve Niti sırılsıklam olur. Bu sırada Pari, Monty ile arabadaydı. Monty Pari'ye Neti ile kavga edip etmediğini ve neden endişeli göründüğünü sorar.
Pari, bir şey yok der. Araba aniden durur ve Monty arabayı tekrar çalıştırmaya çalışır. Pari, Neti'nin yol kenarında oturduğunu görür. Arabadan iner ve Neti der. Neti Pari'yi görünce kaçar, Pari de arkasından gider. Monty, aralarında neler oluyor diye merak eder. Daha sonra Neti eve gelir ve Pari de arkasından gelir. Neti odasına gelir ve kapıyı kilitler. Pari kapıyı çalar ve ona, seninle konuşmak istiyorum der. Neti ona, seninle konuşmak istemiyorum, beni rahat bırak der. Pari ona, ağlamayı bırak ve beni dinle der. Neti ona, ağlamamı durdurmak istiyorsan beni rahat bırak der. Pari incinir ve oradan ayrılır. Bu sırada Parminder ailesiyle birlikte eve gelir. Parminder, Sanju'nun taburcu olduğunu söyler. Gurvinder, Neti'nin eve gelip gelmediğini sorar. Sanju içeri girer. Gurvinder hemşirenin nerede olduğunu sorar. Sanju ona hemşireyi geri gönderdiğini, iyi olduğunu ve ailenin kendisiyle olduğunu söyler. Pari gelir ve Parminder Pari'ye, Neti'nin iyi olup olmadığını sorar. Pari evet anlamında başını sallar. Gurvinder, Neti nasıl diye sorar. Pari bakışlarını kaçırır. Sanju bir sorun mu var diye sorar. Gurvinder, Neti nerede diye sorar. Neti gelir ve buradayım, hepinizi bekliyordum der ve sonra Pari'ye, senin baygın olduğunu ve Sanju'nun iyi olmadığını, ama şimdi ikinizin de aileyle burada olduğuna göre konuşalım der. Herkes Neti'ye bakar. Aniden Sanju'nun başı döner ve bayılır. Neti ve Pari Sanju'nun yanına koşar, Pari Sanju'ya iyi olup olmadığını sorar. Neti ve Pari Sanju'yu odasına götürür. Neti, Pari'ye öfkeli bir şekilde bakar. Parminder, Neti ve Pari'de bir sorun var gibi görünüyor der. Chandrika, Neti'nin Pari'yi kıskandığını düşünür. Pari ve Neti Sanju'yu odasına getirirler, Sanju yatağa uzanır ve su ister. Neti Sanju'ya iyi olup olmadığını sorar. Sanju ona, iyiyim ama neden ikiniz de bu kadar streslisiniz, ne olduğunu söyler. Pari gitmem gerek der ama Neti onu durdurur ve bugünlerde sensiz her şeyin eksik göründüğünü söyler.
Pari oradan ayrılır, Neeti arkasından gitmeye çalışır ama Sanju onu durdurur ve neyi olduğunu sorar. Neeti Sanju'ya sana kızgınım der. Sanju başka ne der? Neeti ona, benden bir sır sakladın der. Sanju ona çok özür dilerim, sana bazı şeyleri söylemediğimi biliyorum ama seni gerçekten seviyorum. Seni her şeyden çok seviyorum. Benim için en önemlisin, hayatım sensiz eksik diye söyler. Neeti ona, doğru mu söylüyorsun diye sorar. Sanju aşkımdan şüphe mi ediyorsun, sözlerim doğru, daha önce söyleyemediğim için üzgünüm. Bütün hayatım sensin, sen benim Neeti'msin diye söyler. Neeti bu sözleri dinlerken sessiz kaldığını ama artık sessiz kalmayacağını düşünür. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.